Aynı zamanda tabii ki e, İmamoğlu'nun sadece İstanbul değil Türkiye çapında e, belli bir e, hani e, kabulü olması yine A K P'yi olası işte Cumhurbaşkanlığı seçiminde aday olması durumunda kazanacak güçlü isim olarak çıkması bir anda A K P tarafından e, planlı bir yıpratma politikasının başlamasına neden oldu. yedi yirmi dört saat hiç durmaksızın e, o sosyal medyada falan bazı ekipler var. Bunlar öyle tesadüfi falan olduğunu zannetmiyoruz. Zaten olayın gelişimi itibariyle bu sürpriz değil. Tabii yirmi beş yıl sonra İstanbul'u İmamoğlu'nun kazanması, buna bağlı olarak birçok kaynaklarının e, kesilmiş olması, işte e, kendilerine yandaş olan e, şirketler, cemaatler, vakıflar veya e, e, bu medya e, kuruluşlarına akan paraların artık gitmiyor olması tabii ki onlarda büyük bir kızgınlık yarattığı biliniyor. Madem hani diyordunuz ya siz ayakkabı numaralarına kadar biliyoruz diyordunuz. Biliyorsanız bunların o kurumlarda yer aldığını alırken siz ne yapıyordunuz? Yani devlet kurumları birbiriyle koordineli çalışır, beraber çalışır. Ve bir İçişleri Bakanlığı'nın görevi eğer bir terörist tespit etmişse bunu gelip kamuoyunun <laughs> şikayet etmek değil, onunla ilgili yasal işlemleri yapmaktır.